Merhaba çocuklar. Biz bugün e, yeni bir çarpışan arabaya biniyoruz. Rüya.
Beraber mi ineceğiz?
Ve bu e, biraz daha büyüklerin binebileceği bir çarpışan araba arkadaşlar. Az önce e, biz başka bir arabaya binmiştik bir videomuzda hatırlarsanız. O, şimdi buna Rüya babasıyla biniyor.
Kaç araba? yirmi beş.
Şuradan çekim yapabilir miyim?
Oraya çıkmanız yasak.
Ali. Arkadaşlar bu çarpışan arabaya genelde büyükler biniyor ve burası çok büyük bir yer. Bakın size şöyle göstereceğim. Çok büyük. Rüya. Birazdan başlıyor çarpışan arabalar. Buradaki görevli arkadaş herkesin korumalıklarını kapatıyor. Gördüğünüz gibi. Ve birazdan başlıyor. İşte birazdan başlıyor. Ali, bu tarafa gelin, tamam mı? Rüya ve babası şurada görmüş olduğunuz çarpışan arabada. Turunculu kırmızılı çarpışan arabalar. Bakın bir şeyler konuşuyorlar şu anda orada. Aha başladı işte. Ha. Woohoo! Rüya. Herkes birbirine fena çarpıyor arkadaşlar. Aa! Hayır! Ali bu tarafa. Bir türlü rotadan çıkamadılar arkadaşlar çünkü herkese çarpıyor Ali ve Rüya. Rüya! Rüya! Mahvet Onları Rüya, mahvet. O. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir keresinde ben buraya Rüya ile bindim. Ali bize bir çarptı. Elimden kameramı düşürüyordum az kalsın. O kadar korkmuştum ki. Oo, ortada kızı sıkıştırdılar galiba. Rüya buraya gelin Ali. Ali buraya gelsenize. Gelemiyorlar arkadaşlar. Rüya. Woo! Kaç dakika sürüyor acaba arkadaşlar? Ha, çok kötü vurdu arkadaşlar. Bir tane kız çok kötü vurdu, çarptı. Ay bitti, inanmıyorum. Bir resim çekebilir miyim? Ali, Ali inmeyin, resim çekeceğim. İnmeyin, inmeyin, resminizi çekeceğim, inmeyin. İnmeyin, resminizi çekeceğim. Arkadaşlar şimdi Rüya'nın ve Ali'nin burada güzel bir resmini çekeceğim. <coughs> Hazır mısınız? Bir, iki ve üç. Bir daha. Bir tane daha çekiyorum. Hazır olun. Bir, iki ve üç. Rüya gülecek.
Hadi bakalım. Bırak, bırak.
Hadi Rüyacığım.
Rüya, anneciğim acele etme, bekle. Bekle, zaten çok sıcak. Nasıldı, zevkli miydi? Rüya.
Dondurma yeme.
Nasıl çarptık ablalara?
Ali bir şey söyleyeceğim. Bir tane kız vardı. Çok fena çarptınız ona.
Nasıl çarptık ona?
Kafası oynadı böyle.
Evet.
Dondurma yiyelim o zaman.
Ne? Dondurma mı?
Vay seni gidi seni. Dur terledin terledin.
Wow.
Hadi.
Hadi gel bakalım.
Tamam hadi gel çıkalım.
Arkadaşlar şimdi çarpışan arabadan indik.
Tamam acele etme yavaş.
Dondurma yemeye gidiyoruz.
Daha sonra alacağım sana bekle.
Bekle. Ali ne hızlı sürdünüz öyle arabayı. Tamam. Acele etme. Çok sıcak bir hava var arkadaşlar şu anda. Anlatılır gibi değil. Rüya bu taraftan. Yok oradan mı? Nereden Ali? Ay Ali ile Rüya dans ediyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Aa, aa. Şuradan çekmek istiyorum sizi. Bir dakika. Dans mı ediyorsunuz siz?
Zıplayalım biraz zıplayalım.
Dans mı ediyorsunuz? Baba kız, ben bu çılgınları tutamıyorum arkadaşlar. Rüyaya bakar mısınız arkadaşlar? Enerji dolu şu anda. Ve hiç yorulmak nedir bilmiyor.
Rüya bekle.
Nerede bu kız? Bak bak bak. Rüya bekle, acele etme. Tabii dondurmacıyı gördü.
Tamam şimdi bakalım.
Tamam bekle anneciğim. Gel bu tarafa.
Gel bu taraf bu tarafa gel.
Ha, orada da varmış doğru ya.
Ne istiyorsun? Çikolata? Sade mi?
Çikolatalı.
Çikolatalı.
Çikolatalı ve beyaz.
Beyaz ve çikolata.
Beyaz ve çikolatalı, beyaz ve çikolatalı.
Tamam.
Çarpışan arabadan indi ve şimdi dondurma alıyor.
Yo çok ama sen. Üç tane üç tane.
Ya hayır beş.
Beş çok olur ya.
Ya baba beş.
Bak beş tane verilmiyormuş zaten çocuklara.
Yok şey külah sığmıyormuş buna, sığmıyormuş.
Oo zaten çok büyük.
Yok böyle sade.
Ha, ben de istiyorum. Çikolata limon. Ay çilek limon.
Çilek limon alalım bir tane.
Nasıl, güzel mi? Su alırız birazdan, bekle bakalım. Rüya güzel mi dondurma?
Şimdi, şimdi nereye?
Nasıl? Şimdi işte ee, bilmiyorum, bakacağız anneciğim.
O zaman
Şunu alır mısın bir?
aynen.
Tamam.
Ne kadar acaba?
Hmm, arkadaşlar ben de aldım bir tane. Çilekli ve limonlu. Sen neyle aldın? Çikolata ve kaymak galiba. Hadi gel bir yerde oturalım ve bunları yiyelim.
Hadi bakalım. Kartta ne kadar kaldı acaba? Nereden bakıyorum ya?
Bilmiyorum ki. Hı?
Ne oldu?
Gel bu taraftan Rüya. Rüya bunu gördün mü?
Dondurma tutar mısın?
Neden?
Şey saçımı düzelteceğim.
Tamam ama elimin birinde dondurma var, bir tanesinde ka- e, kamera var anneciğim. Hı.
Baba şunu tutar mısın?
Kim? Biraz iyi mi?
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Dondurma güzelmiş.
Luna Park'tan çıktık. Dondurma keyfi yapıyoruz şu anda. Babalı e, yani büyüklerin de binebildiği çarpışan arabaya bindik ve şu anda yavaş yavaş gidiyoruz.
Ve dondurma.
Arkadaşlar Rüya, o kadar sıcak bir hava var ki dondurma nasıl eriyor değil mi Rüyacığım? Farkında mısın? Ha?
Taşlara dikkat.
Taşlara dikkat et. Yavaş anneciğim.
Rüya şuna bak Rüya.
Ne oldu? Ha, yavaşladı. Yavaşladı.
Baş tarafında kız var bak.
Evet. Rüyacığım bir bay bay yap arkadaşlar annem. Evet arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kanalımıza mutlaka abone olun çocuklar.